Arkadaşlar, Türkiye Selçuklularının yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılış dönemini inceleyeceğiz. Yıkılış devri artık siyasi, askeri ve ekonomik açıdan Anadolu Selçuklu Devleti'nin giderek zayıfladığı bir dönem. Ve yıkılış devri içerisinde e, özellikle bakacağımız dönem ikinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemidir. Devlet işlerini daha çok bu dönemde vezirlik yapan Saadettin Köpek yürütmüştür. Ve bu dönemde bizim karşımıza çıkacak olan iki tane önemli olay var. Bunlardan birisi bin iki yüz kırk yılında meydana gelen Babailer İsyanı ya da Baba İshak ayaklanması. Bir diğeri de bin iki yüz kırk üç tarihinde meydana gelen Kösedağ Savaşı'dır. Öncelikle Babailer İsyanı'na baktığımızda e, bu dönemde bu isyanın Anadolu'da birçok e, Orta Anadolu kentini saran büyük bir isyan olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla isyana liderlik eden de Baba İshak'tır. Bu anlamda Babailer İsyanı Baba İshak'ın liderlik yapmasından dolayı, kendisini şeyh ilan etmesinden dolayı bir anlamda dini nitelikli bir isyana bürünmüş ve Anadolu'nun pek çok kentinde, özellikle Orta Anadolu'nun pek çok kentinde bu ayaklanma yayılmıştır. Bu anlamda Anadolu Selçuklu Devleti bu geniş kitlelere yayılan isyanı, Baba İshak ayaklanmasını ya da Babailer isyanını ordusuyla bastırmak istediği için e, devletin ordusu bir anlamda bu isyanlarla uğraşırken çok zayıflamış ve devletin merkezi otoritesi de zayıflamıştır. Dolayısıyla Babailer isyanı Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamasında oldukça önemli bir etkendir. Ve özellikle bu isyanın bir başka önemli özelliği de Anadolu Selçuklu Devleti tarihinde çıkan ilk dini nitelikli ayaklanma olmasıdır. Dolayısıyla Babailer isyanı ile Anadolu Selçuklu Devleti giderek zayıflamaya başlayınca bu Alaaddin Keykubat döneminden beri e, Anadolu sınırında bekleyen Moğolları da cesaretlendirip harekete geçirmiş ve bunun sonucunda bin iki yüz kırk üç yılında Kösedağ Savaşı dediğimiz savaş meydana gelmiştir. Kösedağ Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğolların bir başka kolu olan İlhanlılar savaşmış ve İlhanlılar Anadolu Selçuklu Devleti'ni bu savaşta gerçekten çok ağır bir şekilde yenilgiye uğratmışlardır. Böylesine önemli bir savaşın, Kösedağ Savaşı'nın e, Türk tarihi açısından da önemli sonuçları var. Özellikle bu savaşla birlikte Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmiş. Burada dikkat etmek gerekiyor. Devlet öncelikle tamamen yıkılmamış ama yıkılış sürecine girmiş ve İlhanlılara bağlanmıştır. Yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarını bile bazen Moğollar atamaya başlamışlardır. Bu anlamda Anadolu Selçuklu toprakları parçalanmış ve bu topraklar üzerinde yeni beylikler ortaya çıkmıştır. Yani Anadolu Türk siyasi birliği böylece bozulmuş. Anadolu Selçuklu toprakları üzerinde ikinci beylikler dönemi başlamıştır. O anlamda bunu arkadaşlar hatırlamakta fayda var. Birinci Beylikler dönemi Malazgirt Savaşı'yla Türklerin Anadolu'ya girişiyle ortaya çıkıyordu. Ama ikinci Beylikler dönemi Kösedağ Savaşı'yla ortaya çıkmıştır. Moğollar Anadolu'da, özellikle Anadolu'nun doğusunda etkinlik kazanmaya başlamış ve tabii Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girdiği için Türklerin batıya ilerleyişi de bir anlamda durmuştur.
Bunlar arkadaşlar tabii Kösedağ Savaşı'nın olumsuz sonuçlarıdır. Ama bu olumsuz sonuçlar arasında bir tane olumlu sonucumuz var. O da Moğolların önünden kaçan, doğudan gelen Moğol istilasının önünden kaçan Türkmenler Anadolu'ya gelerek Anadolu'daki Türk nüfusunu arttırmışlar ve Anadolu'nun Türkleşmesine de katkı sağlamışlardır. Dolayısıyla bu da Kösedağ Savaşı'nın e, Türk tarihi açısından olumlu olan tek sonucudur. Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu topraklarında Selçuklu Devleti üzerinde ikinci Beylikler döneminin oluştuğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu beyliklere Türkiye haritası üzerinde de bir bakalım. Öncelikle Kösedağ Savaşı'ndan sonra ilk kurulan beylik arkadaşlar Karamanoğulları Beyliği'dir. Dolayısıyla Karamanoğulları Beyliği Anadolu'daki en güçlü beyliklerden de birisidir. Ve Konya'da kurulmasından dolayı kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı, varisi olarak kabul ederler. Ve Osmanlı Devleti'ne de en büyük rakip olarak Anadolu'da Karamanoğulları Beyliği ortaya çıkmıştır. Konya, Karaman bölgesinde ortaya çıkmışlar. Bunun dışında Kütahya civarında Germiyan Oğulları Beyliği, Isparta Yalvaç civarında Hamit Oğulları Beyliği, Balıkesir Çanakkale civarında Karesi Oğulları Beyliği, İzmir Aydın bölgesinde Aydın Oğulları Beyliği, bugünkü Manisa çevresinde Saruhan Oğulları Beyliği, Muğla civarında Menteşe Oğulları, Antalya bölgesinde Teke Oğulları, bunun dışında Adana civarında Ramazan Oğulları Beyliği, Kastamonu Sinop civarında Candar Oğulları Beyliği, daha çok Kayseri civarında Orta Anadolu'da Eretna Devleti. Bunun dışında arkadaşlar Dulkadiroğulları Beyliği Maraş, Elbistan bölgesinde ortaya çıkmış ve e, bunun dışında yine Söğüt ve Domaniç bölgesinde Bizans sınırında da Osmanoğulları Beyliği kurulmuş. Ama Osmanlı Devleti kurulduğu sıralarda yine bu dönemde Balkanlarda ve İstanbul'da Bizans, Karadeniz'de de yine Trabzon Rum İmparatorluğu bulunmaktadır. Yani Anadolu bundan sonra parçalı bir yapıyı e, barındırmaktadır. Bu ikinci beyliklere baktığımızda bin iki yüz kırk üç yılında Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulduğunu artık biliyoruz. Ve bu beylikler de Anadolu'nun Türkleşmesine katkı sağlamışlar. Ve daha sonra arkadaşlar bu beyliklerin hepsi Osmanlı Devleti'nin egemenliği altına girmişlerdir.